Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allahümme allimni ma yenfa'uni ve enfa'ni bima allamteni ve zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Evet kıymetli kardeşlerimiz, yirmi dört siganın her birisinin çekimini birinci derste yapmıştık. İkinci derste de Nasara, Yensuru ve Nasran fiillerinin, sigalarının ayrı ayrı çekimlerini yaptık. Nasara ve Yensuru parmak hesabına uyduğu için onları parmak çekimiyle e, yaptık. Nasran parmak çekimine uymadığı için sadece üç sigadan oluştuğu için bunları sadece üç siga halinde e, gösterdik. Sıra Nasirun, Mensurun, Lem yensur, lemma yensur fiillerine geldi. Bu sigalar e, Nasirun ve Mensurun parmak hesabına uymuyor. Yani parmak metoduna uymuyor. Bunları parmak metoduna uymadığı için ayrı ayrı anlatacağız. Parmak metoduna uyanları da yine e, geçen anlattığımız parmak metoduna uygun bir şekilde inşallah anlatacağız. Nasirun İsmi fail, müfret, müzekker manası. Yardım edici bir er. Nasirun. Ee, önceden zaten bunların hepsini anlatmıştık. Şimdi onların sıra sıra çekimlerine geldi. Nasirani, nasirun müfrette aynıdır. Nasirani sonuna elif ve nun dahil olduğu zaman buradaki elif tesniyelik elifidir. İkileştirme elifidir. İsmi fail, tesniye müzekker manası, yardım edici iki erler. Nasirune sonuna vav ve nun dahil olmuş. İsmi fail, cemi müzekker musahhah manası, yardım edici cemi erler. Cemiyi biliyoruz. Üç ve üçten fazla kişiler, müzekker erkek. Musahhah ne demek? Siganın kendi içerisindeki bütünlüğünü bozmaksızın sadece sonuna ilave edilirse e, cemilik ekleri bu musahhah oluyor. Yani sahih, sağlam oluyor. Eğer e, siganın ortasına, başına e, dahil oluyorsa, sonuna dahil olduğu halde ya da olmadığı halde ortasına ya da başına da dahil olabiliyorsa fazladan harfler, Bunlar mükesser olarak nitelendiriliyor. İsmi fail aynı şekilde cem'i üç ve üçten fazla erkekler, müzekker erkek, musahhah, siganın bütünlüğü bozulmamış, manası yardım edici cemi erler. Nussarun, Nasirune'nin aynı manasıdır. Bu musahhahıdır. Yani sahihtir, sağlamdır. Kendi bütünlüğü bozulmamış. Ama Nussarun da aynel fiil ve lamel fiil, sat ve ra'nın arasına elif dahil olmuş. İsmi fail, cem'i, müzekker, mükesser, yani kırılmış manası yardım edici cemi erler. Mana olarak aynıdır. Yazılış bakımından farklıdır. Ve nussarun da aynı, aynı mana. Ve nasaratun da yine aynı mana. Cemi müzekker mükesserlerdir. Musahhahı olan nasirunedir. Nussarun ve nussarun ve nasaratun bunların mükesser kalıplarıdır. Nasaratundan Kur'an-ı Kerim'de de örnek vardır. Ulaike humul keferatul fecerah derken ulaike işte onlar hum işte onlar el keferatul fecerah kafirlerdir ve facirlerdir. Cem'i, müzekker, mükesser olan kalıba göre. Bunlar da tanım aynı. İsmi fail, cem'i, müzekker, mükesser manası yardım edici, cem'i, çok erler. Üç ve üçten fazla. Ve nasaratun da yine aynı şekilde ismi fail, cem'i, müzekker, mükesser manası yardım edici, cem'i erler. Nasiratun. Nasirun kalıbının sonuna fazladan müenneslik t'si eklenmiş. Müenneslik t'si eklendiği zaman bu müfret olan e, hanımlar için, kadınlar için, dişiler için kullanılıyor. İsmi fail yine aynı kalıp, müfret, tek, müennes, kadın. E, manası yardım edici bir avrat, yani bir kadın. Nasiratun derken böyle. Nasiratani ismi fail aynı şekilde. Bu sefer e, müenneslik tasının üzerine tesniyeler dahil oluyor. Müenneslik tası da olması lazım ki o kişinin, daha doğrusu o kişilerin kadın olduğu ya da dişi olduğu ortaya çıksın, mana olarak belli olsun. İsmi fail, tesniye müennes manası yardım edici iki avratlar. Ta müenneslik tası, elif tesniye elifi. Nun da e, cemilik, yani birden fazlalığı belli eden nundur. Ce, e, yardım edici iki avratlar.
Nasiratun, nasiratun ismi fail, cem'i müennes, musahhaha, manası yardım edici cem'i avratlar, kadınlar. Nasiratun yine aynı şekilde nasirun kalıbı bozulmadan sonuna dahil olduğu için musahhaha olmuş. Cemilik alametleri. Nasiratun elif ve ta cemi müenneslik alametleridir. Yani üç ve üçten fazla kadınları belli eder. Musahhaha manası yardım edici cem'i avratlar, kadınlar. Ve nevasiru aynı mana. Sadece bu mükesser kalıp üzere gelmiş. İsmi fail, cem'i, müennes, mükessera. Mükesser derken e, siganın kendi bütünlüğü bozulmuş. Yani nasirundan çıkmış, ortaya vav gelmiş, elif gelmiş. E, ondan sonra sat ve ra normal bir şekilde gelmiş. Ortadan kırıldığı için, ortaya harf dahil olduğu için mükessera kırılmış olan kalıp. Mana olarak farklı mı? Mana olarak da aynı. Hiçbir fark yok. Sadece siganın kendi okunuşunda farklılık var. Sadece Kur'an-ı Kerim'de, Sünnet-i Nebeviye'de ve bazı edebi metinlerde bu kalıba en uygun gelen cümle neredeyse ona göre değişik yerlerde ya nasiratun kullanılır ya da nevasiru kalıbı kullanılır yerine göre. İsmi fail, cem'i, müennes, mükessera. Cem'i çoğul, müennes kadın, mükessera kırık cemi, manası yardım edici cem'i avratlar. Nasirun, nasirani, nasirune bunlar normal. Bunların hepsi normaldir. Onun dışında nasiratani, e, nasirune'nin nussarun ve nussaru ve nasaratun. Nasirune'nin nussarun ve nussarun ve nasaratun bunlar e, farklıdır. Fazladan bileceğimiz sadece nasirun, nasirani, nasirunun üzerine musahhah vardır. Nasirunen musahhahı gelmiş. Nussarun ve nussaru ve nasaratun bu aynı nasirune'nin üç mükesser manasıdır. Nasiratun, nasiratani, nasiratun normal gelmiş ve nevasiru da nasiratunun e, normal e, halinin mükesser hali. Kırılmış olan cemi hali. Mana olarak farklı mı? Hayır, hiçbir şekilde farklı değil.
Mensurun ismi mensura, ismi e, mef'ule geldik. İsmi mef'ul müfret, müzekker manası. Müfret tek, müzekker erkek manası yardım olunmuş bir er. Bunu önceden söylemiştik. Sadece bunların çekimleri sıra sıra gelecek demiştik. Mensurani tesniyeli kelifi gelmiş. Nun dahil olmuş. İsmi mef'ul tesniye yani ikileştirme, müzekker manası, müzekker erkek manası yardım olunmuş iki erler. Mensurune ismi mef'ul cem'i çoğul, müzekker erkek manası yardım olunmuş cem'i erler. Bunun musahhahı mükesseri olmadığı için yazım yanlışından dolayı bu kısım karalanmıştır. Mensuratün ismi mef'ul yukarıdaki sigayla aynı mantık. Müfret, tek, müennes, kadın. Manası yardım olunmuş bir avrat, bir kadın. Sonuna müenneslik tası dahil olduğu için. Mensuratani yine aynı mantık. İsmi mef'ul tesniye, tesniyelik alameti olarak elif ve nun var. Müennes, müenneslik tası var. Manası yardım olunmuş iki avratlar, iki kadınlar. Mensuratun sonuna fazladan elif ve ta dahil olmuş. İsmi mef'ul cem'i müennes, cem'i çoğul, müennes kadın, musahhaha demek ki bunun mükesseri de varmış. Yani mansurun kalıbının kendisine herhangi bir harf eklenmiyor ortalara. Bu aynı şekilde sahih şekilde duruyor. Sonlarına dahil oluyor. E, elif ve ta. Musahhah şeklinde gelmiş. Manası yardım olunmuş cem'i, avratlar cem'i, üç ve üçten fazla kadınlar. Ve menasiru bunun aynısının mükesser halidir. Kırık cemi halidir. İsmi mef'ul, cem'i, müennes. Müzekker yazım yanlışından dolayı cem'i, müennes, mükessera yani kırılmış olan e, siga. Manası yardım olunmuş cem'i avratlar, cem'i kadınlar. Üç ve üçten fazla kadınlar. Bunlar e, parmak hesabına uymayanlardı. Parmak hesabına uyanlar lem yensur, lemma yensur. Bunların hepsi parmak hesabına uyuyor. Lem yensur aynı yensuru ve yunsaru. Hani Nasara'dan sonra yensuru'yu da parmak hesabına göre çektiydik ya. E, yensuru'nun aynısı. Sadece tek bir fark var arasında. Başa lem edatı dahil olduğu için, burada görüldüğü üzere lem edatı başa dahil olduğu için Sonunu cezmetmiş. Tesniye ve cemilerde sonundaki nun düşmüş. Başa cezmedici edat dahil olduğu zaman, lem dahil olduğu zaman, lemma dahil olduğu zaman sonunu cezmeder. Fazladan tek fark. Ee, ama tesniye ve e, cem'ilerde sondaki nun kalkar. Sadece cem'i müenneslik nunları kalkmaz. Onlar da zamir olduğu için, cem'i müennesliği belli ettiği için. Yoksa onlar da aynı şekilde durur. Lem yansur, şu kısım, şu iki parmak gayipti. Şu iki parmak muhataptı. Şu iki boğumda nefsi mütekellim vahde, yani kendisinden bahsetmek, nefsi mütekellim me'al gayr. Lem yansur, fiil mudari, cehdi mutlak, binay malum, müfret, müzekker, gayip, manası yardım etmedi bir gayip er geçmiş zamanda. Lem yansur, gayb için yardım etmedi bir er. Lem yansura, yardım etmedi iki erler. Lem yansuru, yardım etmedi üç ve üçten fazla erler. Lem tensur, yardım etmedi bir avrat, bir kadın. Geçmiş zamanda. Lem tensura, yardım etmedi iki avratlar geçmiş zamanda. Lem yansurne, yardım etmedi üç ve üçten fazla avratlar geçmiş zamanda. Lem tensur şimdi muhataplara geldi. Lem tensur, yardım etmed, etmedin sen bir hazır er. Geçmiş zamanda. Lem tensura, yardım etmediniz siz ee, iki erler geçmiş zamanda. Lem tensuru, yardım etmediniz siz üç ve üçten fazla erler geçmiş zamanda. Lem tensuri, yardım etmedin sen kadın geçmiş zamanda. Lem tensura, yardım etmediniz siz iki avratlar geçmiş zamanda. Lem tensurne, yardım etmediniz siz üç ve üçten fazla kadınlar e, geçmiş zamanda. Lem ensur, ben yardım etmedim, nefsi mütekellim vahde. Lem nensur, biz yardım etmedik geçmiş zamanda. Aynı şekilde aynı yensuru da nasıl parmak hesabı yaptıysak ikinci derste bunun mantığı da aynıdır. Lem yunsar'da da e, aynı. Fiil, nasıl ki lem yensur fiil mudari cehdi mutlak, binay malum, müfret, müzekker, gayip manası yardım etmediyse lem yunsar'da aynısı ama manası meçhul çekimi, bu malum çekimiydi. Meçhul çekiminde de lem yunsar yardım edilmedi manasına geliyor. Lem yunsar.
E, lem yunsar yardım edilmedi. Bir gayip er. Geçmiş zamanda lem, yansu, e, lem yunsara yardım edilmedi. İki erler. Lem yunsaru yardım edil, edilmedi. Üç ve üçten fazla erler. Lem tunsar yardım edilmedi. Bir kadın. Geçmiş zamanda. Lem tunsara yardım edilmedi. İki kadınlar. Lem yunsarne yardım edilmedi. Üç ve üçten fazla kadınlar. Bunlar gayip. Yardım edilmedi şeklinde gelen. Muhataplarda da yardım edilmedin sen lem tunsar bir hazır er. Geçmiş zamanda. Lem tunsara yardım edilmediniz siz iki erler. Lem tunsaru yardım edilmediniz siz üç ve üçten fazla erler. Lem tunsari yardım edilmedin sen bir hazır avrat, bir hazır kadın. Geçmiş zamanda lem tunsara yardım edilmediniz siz iki kadınlar. Lem tunsarne yardım edilmediniz siz üç ve üçten fazla kadınlar. Lem unsar ben yardım edilmedim. Lem nunsar ben biz yardım edilmedik. Lem ve lemma aynı. Hiçbir fark yok arada. Tek fark lem cehdi mutlaktır. Şurada görüldüğü üzere biraz yakınlaştıralım. Lem cehdi mutlaktır. Cehdi mutlak mutlak inkar demektir. Geçmiş zamanın bir kısmında yardım etmedi. Ama gelecekte yardım edebilme ihtimali var. Yani tevakku ve intizar deniliyor. Tevakku gelecekte vaki olabilir. İntizar beklenebilir. E, lemma'da geçmiş cehdi mustagraktır. Lemma edatı cehdi mustagrak olarak gelir. Şurada görüldüğü üzere cehdi mustagraktır. Geçmiş zamanın tamamında yardım etmedi ama gelecek zamanda tevakku ve intizar vardır. Yani vaki olabilir, beklenebilir. Tevakku vaki olabilir, intizar beklenebilir yardım etmesi. Tek fark bu. Lem tamamını kapsar geçmiş, e, lem bir kısmını kapsar geçmiş zamanın. Lemma e, bir kısmı e, ce, e, tamamını kapsar. Lem bir kısmını kapsar. Ama lemde hiçbir şekilde yapılması beklenmez. Ama lemma'da tamamını, geçmiş zamanın tamamında yardım etmese de gelecekte yapabilir gibi bir manası vardır. Bu edatlar Kur'an-ı Kerim'de, Sünnet-i Nebeviye'de, edebi metinlerde birbirleri yerine kullanılabilir. Lemma'nın çekimi de aynı. Sadece fazladan lemma var. Ama onun dışındakilerin hepsi aynıdır. Yani bu şekilde bilindikten sonra e, parmak çekimlerinin özellikle hepsinin ayrı ayrı tanımlarını yapmaya da gerek yok.
Allahu Teala sizlerin de bizlerin de yardımcısı olsun. Velhamdülillahi Rabbil alemin.